Merhaba sevgili balıklar, yeteneklerinizi ve özel kişiliğinizi gözler önüne sermek için uygun bir dönemdesiniz. Kendinizi geri planda tutmayın ve öneminizi insanların iyice anlamasını, yaşamlarındaki yerinizin tamamen bilincine varmasını sağlayın. Ruhsal gücünüzü dış dünyaya yansıtabilirsiniz. Bugün 3 Kasım 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay 11.06'da Akrep burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerine kadar boşlukta kalacak olan Ay 20.54'te Koç burcuna geçecek. Akrep burcundaki Venüs ve Güneş Balık burcundaki Şiron'la üçgen açı yapacak. Duygusal ve fiziksel hassasiyetler, sağlık problemleri, geçmiş kırgınlıklar ve duygusal yaralanmaları şifalandırmak, arınmak, tıbbi ve psikolojik destekler almak için uygun bir gündeyiz. Güneş ve Plüton arasındaki uyum hem bedensel hem ruhsal olarak güç verirken kişisel dönüşümleri gerçekleştirme konusunda daha kararlı davranabiliriz.